Merhabalar dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim ve bugün Age of History ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bağımsızlık savaşı vermiştik. Türkiye ile ve Yunanistan ile. Lübnan, İsrail civarını almıştık ve Suriye ile savaşmak zorunda kalmıştık. Ve barış yapmıştık. Beyaz barış. Ondan da hiçbir toprak almadım, alamadım. Çünkü buralarda bizim bayağı bir şeyimiz vardı. Şimdi e, bu bölümde Ürdün, buraları falan toparlayacağız. Mısır gördüğünüz gibi bayağı büyümüş. Bir saniye. Mısır bayağı bir büyümüş. Bizim az bir zaten şeyimiz var. Biz bunları alırız. Başka kim alabiliriz biliyor musunuz? Romanya'yı bir kere hiç alamayız da. Ee, bence aynen bunu alırız. Bunu alırız. İtalya'ya falan zaten bakmıyorum. Fas. Bakalım Fas'a lan dur. Fas'a bakalım iki yüz on tam, sonra da Tunus'u falan alırız işte. Şimdi beyler o zaman yavaştan biz bir videoya geçmeden önce yavaştan geçmeyelim. Ee, videoya beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyerekten bu videoya yavaştan geçelim bence. Evet, şimdi geçtik videoya. Şunu oraları bir paylaştıralım. Bununla ilişkimizi iyi tutalım. Ondan sonra şey yapalım. Saldırmazlık paktı. Ondan sonra burada bu var. Bunda da İran'la da saldırmazlık paktı artı ilişkileri geliştir. Bakalım kabul edecekler mi? Etmeyen olacak mı? Etmeyen olmadı. Tamam. Hemen şuna. Au, biriyle ittifak. Alant. Alant kim lan? Neyse. Garip, ilk defa duydum Alant diye bir şey. Anadolu'dan da silindi Türkler. Ama biz geri alacağız. Lan. Bu on bin. Bu ne ki Alant? Oha. Oğlum dur. Bunu sen istedin. Lübnan. Nasıl oğlum onun orada o kadar ordusu var? Bunun burada nasıl o, o kadar ordusu var oğlum? Bu seri bayağı zor olacak. Tamam, iki yüzlükte saldırdı. Biraz kredi çekelim mi? Aynen, biraz kredi çekelim. sekiz bin sekiz bin mecbur yapacağız artık. Aynen, bir saniye çekelim hemen şuradan. Kredileri öde değil, daha paramız yok zaten. Aldığımız krediden aldığımız parayla krediyi ödemek biraz mantıksız olur zaten. Oyunun bunu sorması biraz mantıksız. Neyse. Şimdi bu sekiz binlik bunları önler diye düşünüyorum artık yani, değil mi? dokuz bini de boşa harcadık. Şöyle, evet, bununla şuraları ordularımızı biriktirdik. Şimdi savaşabiliriz ve alabiliriz, temizleyebiliriz burayı düşmanlardan. Ve Jerusalem'i de elimize geçirebiliriz. Ondan ne kadar, nasıl o kadar ordu çıktı hala anlamış değilim ama yine de yani kolay olmadı bu savaş. Şimdi bizim bu ordumuzu hiç ettiği için Bizim bayağı bir ordu demek ki Ürdün'e getirmemiz gerekmiş. Bunu da şeyini aldık, anladık. Şimdi hemen burayı bir asimile edelim. Şöyle. Ondan sonra şu yüzde doksan beşlikleri de bir yapalım. Şöyle rastgele yapalım. Zaten bolluk bereket içerisindeyiz. Şöyle birlik yapalım. Tamam. Burada gördüğünüz gibi koskoca bir Suriye var. Suriye. Bununla ne? Suriye'nin ilişkilerine bakalım be. Çünkü bir sonraki savaşımız zaten yok lan, ne Suriye? Suriye daha güçlü. Değil mi? Suriye güçlü olur bizim için ya. Tunus olacak zaten. Tunus için de bayağı bir ordu biriktirmemiz gerekiyor. Ee, yani biraz para biriktirelim. Evet. Bu arada Rusya'da şey çıkmış. E, isyan. Asiler diye. Çok oha, hala savaştalar lan. Evet, Asiler zaten yendi koskocaman Rusya. Bu ne? Ukrayna buraya gitmiş. Ukrayna. Hmm. Ukrayna. Oo, İspanya'ya bak. İspanya alabilir miyim? Yok, daha alamam. Aslında Ukrayna'ya, onun burada hiç ordusu var mıdır ki? Onu da bilmiyorum ki. Vardır ya. Ukrayna daha çok güçlü. Yani bütün ordusunu mallık yapıp buraya göndermemiştir. Eksiye düşecek şekilde. Değil mi? Bence de. O eğer yenilir, yenilirse bakarız. Şimdi biz Mısır'la aramızı yine iyi tutalım. Bu büyük ihtimal bize dalacak bu. Şöyle saldırmazlık paktı da gönderelim. Bakalım kabul edecek mi? Evet, bir dakika, şu kablo ayağıma dolandı. Heh. Şimdi paramız birikti diyecektim. Daha bence birikmedi. Bütün gücümüzle saldırmamız gerek bence. Şöyle kaç? üç binle de altı bin. Buradan da bir on binlik çıktı. Bir tane daha on binlik çıkar sanırım. Nablus'a gönder bunu. Bunu Hayfa'ya gönder. Ee, bunu da buraya gönder. Ne? Nikosya değil lan. Nikosya değil. Bir dakika. Nikosya nerede yazıyorduk ya burası? Ee, Eilat'a gönder. Eilat. Tamam, bunların hepsi bir yerleşti. Başkente on iki binlik, hatta daha da fazlasıyla. Kaç oluyor? Ee, on yedi, on, on sekiz bin falan orada oluyor işte. Matematikte lazımmış demek ki. Revister, bunları böyle aldık. Tamam, bu arada bu savaşta kolay bir şekilde bitti ama bu, yani bu savaş bizi çok zorlamadı. Ürdün bizi bayağı zorladı. O nereden geldi bilmiyorum. Pardon, Ürdün değil, Filistin. Nereden geldi ordular hiç anlamış değilim. Şimdi bence bu ordumuzu silmeden, bu ordumuzu silmeden diyorum ki bir Yunanistan seferi yapalım. Ama şimdi zorlanırsak falan filan sıkıntı olabilir. O yüzden yani Tunus mu Yunanistan mı, hangisi? Yok. Ee, Yunanistan bizim için daha kolay olacak. O zaman biz hemen şuradan biraz ordu basalım. beş binlik bir ordu bastık zaten. Halihazırda da hazır askerlerimiz olur ileride. Şimdi biz bu ada devletine bir çıkarmamızı yapalım Yunanistan'a. Eğer bunun ilişkiyle evet çok iyi. O yüzden asker erişim için sor diyorum. Eğer kabul etmezse de ticaret talep etten şöyle al, hepsini al. Buradan asker erişim ver. Bakalım ikisini de kabul edecek mi?
Etti. Ama normalini etti, ticaret etmedi. Garip. Vallahi garip. Şimdi beyler, ben Yunanistan'la savaştayım değil mi? Evet. O zaman şuraya bir üç binlik gönder. Buraya on beş binlik gönder. Evet. Yunanistan'ın bu arada burada da ordusu varmış. Tamam. Ay şeyi, başkenti hatta oradaymış. Dur. Bir saniye. Bu buraya değil. Bu Atina değil. Bu buraya bir gitsin. Bu da bir buraya gelsin. Bu adaları halleder. Eğer alabilirsek. Oo. Nasıl ya? Hayda. Tamam, şuraya bin. Lan dur. bin. Lan oğlum. dokuz yüz. Of. Abi benim elime ne oldu ya? bir sıfır sıfır sıfır. Tamam. Buraya da yarısını. Vallahi ben böyle ayarlamayı sevmiyorum ya. Olmuyor. Bakalım biner biner olacak mı? Boşa uğraşmışız zaten. Hemen ben barış anlaşmamı yapıp çıksam nasıl olur? Bana burayı versen. Aa. O zaman birer daha sekiz binlik asker göndereyim. Ama sekiz bin az gelir sana. Hazır Romanya'dan asker erişimimiz varken bence değerlendirelim. Şöyle basalım bir kat daha. Ve orada bir on üç binlik bir ordumuz oldu. Biz bura arkadan biraz daha basmaya devam edelim bence. Evet lan, hayır, direktmen çıkarma yaptık ya. Ordular boşa gitti. Hayda. Kaça kaç gitti ki? Beyler ordu boşa gitti ya. Tamam, al oraya, al al. Şimdi burada binlik bir ordumuz kaldı. Bizim bir tekrar bir elli bin falan biriktirip tekrardan bir saldırmayı denememiz gerek. Şimdi buradan bir kaç altı bin çıktı. Buradan nüfus kalmadı lan. Tamam, bir de buradan bas. Bunları bir denize koy. K K T C askerlerini. Şimdi on üç bin arkadan da ordu gelsin. Hemen. Gel gel. Tamam, on beş bin ordumuz oldu. Tamam, bu on beş bin ordu Romanya'ya bir gelsin. Oradan buraya. Zaten altı yüzlük bir ordusu varmış. Bunlar böyle dağılsın, inşallah alırız. Bakalım. Aldık. Tamam. Oo, nereye, neyine, tamam neyine. Ya oğlum yapma işte. Ha tamam tamam dağıldı. Bizim için bayağı iyi bir şey oldu bu. Onun dağılması. Sparta'dan şöyle bir halledelim. O zaten oralara dağılacağını biliyordum. Şöyle bunun yarısını böl. Bunun yarısını buralara eşit olarak paylaştır. Şimdi biz tekrardan ordu basalım. Ben neden hep buradan basıyorum? Şura Fethiye'den bassan oğlum. Koskoca bir Fethiye var burada. Değil mi? Yani şimdi buraları aldık. Bu ordular bir toplansın burada. Ee, bu sekiz binlik şuraya geçsin. Gitsin. Ee, buradaki iki binlikler ileriye doğru gitsin. Adaları ben buradaki askerlerle alacağım, merak etmeyin. O üç binlik bir askerimiz kaldı. Bunlar Rodos'a çıkabilir mi? Rodos'a bakalım. Oo, çıktı, tamam. Bundan sonra bir el daha göndereceğiz şimdi şeye. Aslında başkentin orada var mıdır ki Yunanistan'ın ya?
Tabii ki de var. Bakalım. Oo, bizi de o, bizi orada ezdi bayağı. Tamam, orada toplanmadan biraz daha biz bir asker biriktirip oraya doğru gönderelim. Şu adaları da daha sonraya bırakacağız. Bu altmış bir bini yok. Şöyle bir basalım asker. İzmir'de yok mu lan liman? İzmir'e de var. Yok oğlum, paramız var sanki ya. Asker almadı, alabildiğimiz kadar asker alacağız. Tamam. on üç binlik bir ordu var. Bunlar Romanya ile ateşkesimiz de bitmiş. O oraya çıkacak. Biraz arkadan da ordu basmak suretiyle bir asker basalım. Orayı alacak iki binlik bir orduyla. Siz böyle bir çıkın. E, maliyetten ay, kredi alabiliyor muyuz? Evet, on dört bin aldık. Bayağı lan sekiz bin sekiz bin almıştık değil mi biz Ürdün'le Filistin'e? Evet. Evet, kredinin fiyatları da artmış. Alabileceğin, yani çekebildiğimiz kredinin. Mükemmel. Bu bizim için artıdır. Güzel bir şeydir. Hemen Fethiye'den onları öldürmek üzere bir asker gönderelim. O oralarda dağılacak. Dağılırsa dağılsın. Yani bize karşı hiçbir şeyle koyamaz. Hala kırk iki binlik bir paramız var. Şöyle biraz daha basalım. Buradan da Antalya'dan. on üç binlik bir ordumuz var. Onlar çıkarmaya gitsin. Bu ordular başkente değil. Başkent bizi zorlar. Şuraya bir gitsin. Evet, bayağı bir eksiye düştük bu arada. Hem kredi bir yandan şey bir yandan şey falan filan. Derken biz bayağı bir zorlandık bence. Şöyle bunlar gitsin bakalım. Evet, başkentindeki orduyu yine yenemedik. Ne kadarlık? iki binlik bir ordu var. Şöyle hepsini göndersek. Tam başkentini almak yetiyor bana. Şöyle yapalım. Buraya <clears throat> pardon, şöyle yapalım. Tamam. Tamam, her şey mükemmel gitti. Tamam, ben artık savaştan çekiliyorum. O adayı yani almakla uğraşmayacağım artık. Ya da alayım ya, alayım. Neden ben yüzde yüzlük savaş zaferiyle uğraşmıyorum ki? Yani yüzde yüzlük savaş zaferi oğlum. Koskocaman. Az bir şey de değil. Hemen şu ordularımızı bir şunların adasına bir çıkaralım. Lan burada şey yok mu ciddi ciddi limanın? Abi adamın burada limanı yok. O zaman orduları bir yerde toplayacağız. Paramızın artıya çıkıp liman yapmamızı bek- çıkartıp liman yapmayı bekleyeceğiz. Liman için paramızın yükselmesini bekleyeceğiz. Ş- Neden buradan basmıyorum? Zaten param yok, onu siz de biliyorsunuz. Hemen şuraya bir liman için on altı bin istiyormuş. Şöyle yapalım. Hemen senle ben bir ilişkileri geliştireyim. Romanya. Saldırmazlık paktı da gerekir. Yani her türlü. Belki savaş ilan eder falan filan. Hala liman olmadı. Tamam, oldu. Hemen ordularımızı bir gönderelim. Orada bir deniz savaşı gerçekleşti. Tamam, kolay bir şekilde burayı da aldık. Ve Çani'ye da aldık. Çani'yi da. Şimdi bizim bir yüzde yüzlük bir savaş zaferimiz oldu. Hemen bana bu adaları ver. Şurayı aslında vermesen de olur. Bana burayı ver. Rodos. Burayı da verme. Dörtlükle burayı al. Yok. Orayı almasak mı? Ya da şöyle bir şey yapalım. Şöyle nasıl?
Böyle. Zaten aynen ileride alacağımız için pek sıkıntı olmaz. Hemen bu ordularımızı bir ters edelim. Ülkemiz bir refah, refaha çıksın. Ee, ülkemiz çünkü hep böyle savaşa gidersek koalisyon yeme riskimiz var. Şu Romanya olmasaydı aslında biz buraları da alırdık. Her türlü de. İşte Romanya bizi zorlayacak. Romanya'nın altı yüz binlik ekonomisi var. Bizim yani onun yanında biz tırt oluyoruz. Hatta şu an biz onun yanında hiçbir şeyiz. Sinek kadar bir şeyiz. Yani umursamıyor bile bizi şu anda. Hemen bakalım bir, tamam. Hep, hepsi bir yüzde yüz istikrarlı olsun. Şimdi bizim ekonomimiz kaç oldu? Ne kadar? Yani durumumuz ne? iki yüz doksan sekiz bin ekonomi. bir milyon, bir buçuk milyona yakın ekonomi şeyimiz var. E, nüfusumuz istikrar zaten o yükselir. Mutluluk bayağı iyi, yüzde doksan bir. O yüzden şu vergileri çekmeyeyim ya. Şu anlık değil. Aynen şu an değil. Şu anlık vergi alacağız. Şuradan bir teknoloji puanı gelmiş. Artık bir araştırmaya verelim. Şimdi biraz para biriktirelim. Tabii ki de burada şey oldu. Hastalık çıktı, tüberküloz. Bu geçene kadar tamam, zaten haberimiz bile yokmuş varken de. Şöyle biraz geçelim. İran'la savaş yok. Aga İran bizi zorlar. İran Kazakistan'la savaşa girmiş. Ee, ben bunu yararıma kullanıp buraları alıp alabilirim aslında ya. Ama gerek yok bence ya. Yani riske girmeye gerek yok. Büyük bir risk olur o bizim için. Yani aynen. Şimdi bizim bir ekonomimiz iki yüz seksen bir ya. Tunus'a da alalım. Şöyle biraz teknolojiye abanalım. Çünkü teknolojimiz bayağı bir geride kalmasın. Ee, bayağı bir geride kalır çünkü. Hala da öyle. Almanya buraları temizlemiş. Ee, burada ne vardı beyler? Belçika, Hollanda, Çekoslovakya, Çekoslovakya, Danimarka yok. Danimarka almamış. Bence bir sonraki serimiz Almanya olsun beyler. Ne diyorsunuz? Bir yorumlara yazın, bir değerlendirelim. Bence çok sarar abi Almanya. Şöyle verelim. Şöyle yönetim değil de. Aynen yönetime vermişim zaten. Ben orada bakımına vereceğim şimdi artık. Biraz paramız biriksin. Lan dur Mısır, ne yapıyorsun abi? Mısır sakin, sen niye kendi kendine trip atıyorsun ki bana? Benim seninle hiçbir şekilde işim olmadı ki. Kabul etmedi beyler. Ne yapacağız? Kabul etmedi. O zaman tam, bence de ben de zaten kabul etmesini beklemiyordum. Eksi otuz altılık bir görüşü var zaten bize karşı. Artık bir ilişkilere bence de bir yer verelim. Ülkemizde artık bir ilişki geliştirmeye de başlasın. Çünkü Suriye Romanya ile savaşa girmiş. Ben Irak'la ilişki geliştireyim bir abi. Şöyle ondan sonra bununla da geliştireyim. Suudi Arabistan, İran'la da geliştireyim. Amerika ile benim ilişkim kaç? Eksi bir. Tamam geliştireyim. Bizim yararımız abi eksi bir olmasın. Yavaş yavaş çıkacak. Romanya Suriye'yi almadan bence birim almam lazım ama Suriye'nin buralara gitmesi lazım ki onu sıkıştırayım oradan. Mısır bizden askeri erişim istiyor. Romanya ile savaşta. Niye vereyim ki? Bak bana eksi elli sekiz yapmışsın. Yani niye vereyim? Vermem için bir sebep var mı?
Yani manyak mal. Şimdi beyler bu kadar hakaret yeter. Biz savaşa hazırlan hazırlandık zaten. Lan dur, harita. Oha, ne oldu lan orada? Ka- Oha. Kanada Kanada Amerika'yı yenmiş mi? Harbi diyorum yenmiş. Vay. Oh my godness. Bir Amerika'ya çıkmamız yok mu lan? Ben şu an Amerika'yı alabilirim de nüfusu fazla aga, olmaz. O zaman ben bir Amerika sömürgesine mi başlasam, ne yapsam? Ama o şu an bizi zorlar ya. Oraya gidene kadar askerlerimiz hem haşat olur hem de şey olur. altmış bir bin. Oh my god. Şimdi bununla bir ilişkilerimiz gelişsin artık abicim bak. Harbi diyorum. Tamam, saldırmazlık paktı yap. Bakalım kabul edecek mi? Ben etmesini beklemiyorum. Zaten etmedi. Dizanteri başlamış. Ben hemen Tunus'a dalıyorum ya. Tunus çok fazla bekledi. Ama önce bir şeylerin, limanlarımızı artık bir ayarlayalım. Çünkü liman yok abi. Şeyde, Anadolu'da, İzmir'de, koskoca İzmir'de. Yani biraz mantıksız. Tamam, şimdi ordu basmaya devam. Buradaki orduları harcamaya da devam. Şöyle bir alalım artık. Pardon. Ha tamam. Şimdi buralardan da basalım. on üç bin buradan fazla çıktı. Buradan da bas. Buradan da. Afyonkarahisar'dan da bas. Tamam, bayağı bir zorladık ekonomimizi lan, yanlışlıkla tur geçtim. Bunlar böyle gitsin. Evet, bu da buraya. Tamam, bunlar bir yerleşsin artık. Bir yerine gelsin. otuz iki binliği bir gönderelim. Tunus'un aklı başına gelsin diyecektim de. Aslında Romanya bayağı bir kişiyle savaşta. Şimdi ben bir riske gireyim mi? Hayır oğlum, İtalya ile savaşmak kadar gibi bir şey. Yani değil mi? Ama şimdi ya savaş ilan <laughs> bilmiyorum vallahi, çok kararsızım şu anda. beş yüzlük bir şey var bunun. Libya'nın. Hmm, ne yapabilirim? Romanya savaşı bence biraz bekleyebilir ya, aynen. Bence de beklemeli. Beklesin beklesin. <laughs> Şimdi bayağı bir gözümüzü korkuttu Romanya bizim. Çünkü yani güçsüz bir devlet de değil. Savaş ilan edersek kabul etmeme riski de var yani. Oyun onun da düşündüm ben. Şuraya sen bir şuraya çık bence yetmiş iki binle beraber. elli üç bin kaldı oğlum ya, ama çok şey oluyor. Tamam, bunlar bir gitsin. Ee, dur. Bu ilerlesin. Hepsi beraber ilerlesin. Onun için eşitlensin yani, onu bekliyorum. Bunun bir şöyle bir beş binliğe bir gitsin. Bu buraya gitsin. Tunus abi yetmiş iki bin ordum nasıl has-, has-, haşat etmeye başladın ya. Başardın, konuşamadım yan. Tamam, onun ordusu şu anda bitik durumda. Yani oğlum Tunus bizi yani bu kadar zorladıysa bir de düşünün ki Romanya bize neler yapardı. Yani değil mi? Tam başkentten zaten direkt birden almayı düşünmüyordum. Umut da etmiyordum. Orayı aldık. Tamam, Tunus'u da alıyoruz artık. Tunus'un fethi.
Kaç Haziran? on dokuz Haziran iki bin kırk beş. Şöyle bana bu kıyılarını ver. Gerisini hepsini alabiliyorsam alırım. on binliği asimil ay şey yapmayacağım. Başkente direkt gönderiyorum. Bizim en büyük şehrimiz ne? Tunus. Şu anlık gördüğünüz gibi Tunus'tan yüz otuz dokuz binlik bir nüfusu var Tunus'un. Bu bizim nüfusumuzu bayağı bir yarar etti. bir buçuk milyondan yüz iki bin iki milyona kadar çıkarttı bizi nüfusumuzu. Gördüğünüz gibi Tunus'tan bayağı bir para istedi. Bir anda paramız sıfırlandı. Ben de ne olduğunu şaşırdım. Hemen buralarda kalan asimilelerimizi yapalım. Bulgaristan bize savaş ilan etmiş. Bulgaristan yürek yemiş. Bakalım on yedilik bir şey var. Hepsi de burada sanırsam. Evet, İstanbul'da fethetmenin zamanı gelmiş demek ki bize. Oradaki ordunun ordusunu ben şey, ee, şeyini görmedim ya. İl, şey ama, ya oğlum konuşamıyorum ben. Şeyin işte ya. Şehrine, ha, Çanakkale'deki yerini görmemişim. Tamam, hemen düzeltiriz durumu. Şöyle bir girelim. Romanya benden asker erişim istiyor. Sen bana verdin ama ben vermiyorum. Neden mi? Ben şerefsizim. Tamam. Şuraya bir çıksan nasıl olur? Ordumuz haşat olur mu? Evet olur. Oldu da. yetmiş dokuz binlik bir şey ordu geliyor buraya. Bakalım. Hemen orada. Oo, tamam aldık. Sıfırlandı ama buradaki. Ya abi ben istemiyorum ki ben seninle savaşmak ya. Tamam, şöyle bir liman kur buraya. Demek ki savaş hak. Bulgaristan'la savaşımız hakmış. Bizle savaş istiyorlar. Biz de istediklerini veririz. Şu asker almadan şöyle bir al. yedi bin. yedi bini buraya gönder. Tamam mı? Şu anlık ordusunu haşat etmeye oynayacağız. Ama ondan önce biraz bir kredi alalım. Sen bir iptal ol. Ee, bir daha kredi al. Bir daha al. Alabildiğimiz kadar alalım işte ya. Lan dur. Hayır, alabildiğimiz kadar değil çünkü hareket puanı bize aşırı lazım. Götürüyor mu bilmiyorum ama lazım işte bayağı bir. Şimdi bizim o bir anda paramız sıfırlandı lan bizim. üç binlik, tam üç bini kaldı orada. Şimdi bunları böyle bir yapalım. Ee, Bulgaristan'ın on binlik bir or... Ben seninle barış yapabiliyor muyum? Hayır, burayı vermem. Aa, barış demek ki imkansız. Abi o zaman yani nasıl bir şey yapabiliriz? Benim para biriktirmem lazım. Ama sen oraları al. Sen oraları al, tamam mı? Alabildiğini al. Ben para biriktireceğim oğlum. Ne yapıyorsan yap. yüz binlik bir ordu yok. yüz binlik bir para birimiyle sana ben bir gireyim de gör. Şurayı alma bari. Aldı. üç yüzlük ordularla saldırıyor. Tamam, mükemmel. Şimdi ben artık başlayabilirim.
Onun için Suriye'den yok. Kimden? Irak'tan askeri erişim istiyorum ki büyük ihtimal verecek. Bizim lehimize askeri erişim verse de vermek zorunda çünkü ilişkimiz bayağı iyi. Ta ki verdi tabii ki de. Şimdi böyle bir ordularımızı bir şey yapalım. Karaya bir çıkaralım. Hepsi bir çıksın. Tunus'tan ordu çıkarabiliyor muyum? Tunus'la yok. Kötü ya şu anda. Buradan ne kadar çıkıyor? Binlik mi? Hiç çıkarmayayım daha iyi. Hiç çıkarmayayım daha iyi. Binlik buradan da. Paramız yokmuş yalan bizim. O yüzdenmiş. Tamam, bu ordular böyle çıksın. Biraz daha ordu basalım. Ee, şöyle gönderelim burayı da. Şimdi sen demek nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi onu oraya gönderirsek olmaz. Böyle yapalım. Ben burayı geri almak istiyorum. Bak ya, gidiyorsun ne kadarlık orduyla saldırıyorsun. Beni hafife alıyorsun ha Bulgaristan. Şöyle yap. Şöyle, şöyle, şöyle. Aynen. Şöyle, aynen öyle. Mükemmel çeviriyoruz. Benim taktik aşırı şekilde bir işe yaradı. Şuraya bir binlik bir gönder. Ondan sonra bunlar böyle bir ilerlesin. Bu iki binlik gitsin. Burada bunun bir dört binlik ordusu var. O zaman ona göre bir politika uygulayalım abi. Ben oraya asker göndermiştim. dört binlik asker. O zaman biz de buradan iki binlik basarız. Bir de kredi çekeriz. İyi ki de bütün kredilerimizi çekmemişiz. Biraz daha asker basalım buradan. Şimdi bak. Bu ordular böyle bir gitsin. Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Bu ordu buraya doğru bir gitsin. Ee, bakalım ne yapacak. Aynen bir izleyelim. O oraya hiçbir şey yapmadı. Bu senin lehine oldu. Aynen öyle. Ben biraz daha beklerim. Hayda. Beyler, Bulgaristan bizi aşırı zorlayacak ya. Bulgaristan kimle savaşta? Oo. Bulgaristan bizi zorlar abi. Bulgaristan bizi büyük zorlar. Tamam, buradan da bu ittirsin bunu. Şöyle bir şey yapalım. Ee, buradan da biraz ordu basalım. Şuraya bir hat kuracağız. Bunun doğrusu yavaş yavaş seyreliyor. İkimiz de büyük hasarlar gördük tabii ki de. Evet, orada bir binlik bir bir şey oldu. Boşuna gitti yani onun ordusu oradaki. Buradan da aynen o savaşa da başladılar. Şöyle gönderelim. Buradan da buraya da ordu basalım. Dur lan. Heh, ben buraya saldırmayı unutmuşum aynen. Tamam, hemen ordularımızı alalım. Bu iki binlik burada kalsın her ihtimale karşı lan dur. Heh. Şimdi bu yedi yüzdeki saldırmak mantıksızlık olur. Bence biraz daha adam biriktirip öyle dalmak lazım. Yani. Bakalım daha fazla kredi çekebiliyor muyuz? Hayır. Çekemiyoruz. Şöyle bu orduyu göndereceğiz artık mecbur olarak. Tam ordunun orada iki yüzlük bir ordusu kaldı.
Şöyle bir hat kurduk. Şimdi sen ne yapacaksın Bulgaristan? İlla ki seni alacağım. Ya beraber bitecek ya beyaz barış ya da ben. Ben alacağım. Ben hayatta seninle barış yapmayacağım. Ölene kadar da savaşacağım. Senin burada neden ordun var o kadar? Bana mı atacaksın? Tamam gel hadi barış yapalım. Şöyle çıkaralım bunların hepsi ikisini de denize. Oo. Tamam çıkarmaya da iyiydi ama onun en azından fazla bir orduyla göndermemiş. Benim anlamadığım, sen nasıl o kadar ordu gönderebiliyorsun? Yani neden az gönderiyorsun bana? Tamam buralardan biraz daha bas. Buradan da bas. Demek ki bu savaş bayağı bir bizi yıpratacak. Burada bu kim? Portekiz. Hmm. Ne yapalım? Portekiz. altı yüz otuz beş. Nasıl ya? Abi bunlar nasıl o kadar fazla şey oluyor ya? İspanya'ya bakıyorum iki yüz. Portekiz'e bakıyorum altı yüz. Tamam beyler. Bence artık kabul etmesi lazım ya. Şöyle gönder bunu da. Kabul eder misin? Edecek misin artık? Yoksa İstanbul alayım elinden. Tabii ki de etti. Yani bize karşı koyamaz. Beyler bence şöyle bir şey yapalım mı? Ama ben Portekiz'in topraklarını gözümü koydum. Yani Romanya'nın topraklarına hemen şöyle bir asimilemizi yapalım. Ama bizim burada şimdi ben aga ben Portekiz'e savaşımı ilan edeceğim. Şimdi bence de artık bir vakit geldi. Şöyle bir dört bin biraz daha biriktir. Ben biriktireceğim oğlum. Ben senden alacağım ben oraları. Sen merak etme, meraklanma. Romanya'nın toprakları da boş yere çıkmayacak. Portekiz hala Romanya ile savaşta. Bunlar öyle oyalansın. Bakalım. Portekiz oraya odaklanmışken ben şöyle bir şey yapıyorum. Savaş ilan et Romanya. Savaş ilan et Portekiz diyorum. Ve artık buraya saldırıyorum. Evet. Hayda. Nasıl öyle bir şey oldu? Nasıl lan? Bir anda ordumuz gitti ya lan. Lan dur. Ya oğlum ne oluyor? Ha, denize değil buraya çıkacaksın. Tam dokuz binlik ordu. Tamam bu ordularla gitsin. Ha, kim artistik yapıyorsun? Kim artistik yapıyorsun sen? Duyamadım. Bak adama bak ama var ya çok güçlü lan. Yani şey topraklarından bile şey yapıyor. Ee, savunuyor kendi bu toprakları. Vermeyeceğim diyor, vermiyor. Tamam, Romanya ile barış oldu. Demek ki bütün devletler bununla barış yaptı. Evet. Yo, dört binlik nüfus kalmış lan adamın.
Ay nüfusu diyorum şeyi. Nasıl ya? Ciddi ciddi dört bin ekonomi. Ha. <laughs> Bir an dört bin ekonomisi var sandım. Videodan kesinlikle bakacağım, izleyeceğim. Evet, on yedi binlik bizim ordumuz ne ara vardı lan. Neyse hemen alalım bir. Beyler karşıda oturanlar, İstanbul'un karşısı aldım lan. Lan. Gökte ne var? Evet biraz Valorant oynadım da. Şimdi beyler. Nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Bunu böyle yarısını böleceğiz. Buradan da böyle. Bu da buradan böyle tamamıyla buraya bir girsin. Bunlar da av. Hareket puanına kalmadı. Şimdi bunlar böyle gidecek artık. Oo, burayı unuttuk yine. Tamam gel buraya. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Şimdi bu dört bini buradan bir sil. Hala hala indiriyor ya. Aga indirme işte, alamıyorsun. Değil mi yani? Alamıyor. Bu da şey gibi oldu ya. Neydi lan onun adı? Survivor'da hani atamıyor var ya. Aynısı oldu. Neyse hemen ben bir limanımı kurayım çok boş yapmadan. Şöyle on üç binliği buraya. Böyle yarısını buraya. Böyle bir bölüştürelim. Bir tur geçelim ki buradaki limanımız da olsun. Şuraya şöyle yarısını. Romanya'ya çıkarma yap. Oradan da toprak istemiyorum ama fazladan bir toprak olduğu için neden almayayım yani. Değil mi? Şuraları mı alsam? Ne diyorsunuz? Şuraları alayım ya. dokuz, dokuzluk istiyor ama orası. Ama Atina. Ama eğer orayı alırsam da diğer toprakları alamıyorum. Tamam şöyle bir şey aslında ideal. Daha şöyle. Aynen öyle. Bence böyle gayet güzel. Tamam şimdi sıra Portekiz'de barış yapmakta. Şuraları ver. Oho. Portekiz'de bir daha savaş demek ki mecbur. Yo, bir dahaki savaş değil, hala savaştayız. Şu ordularımızı bir çekelim bakalım kaç dakika olmuş. yirmi dokuz dakika. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.